Türlü adım vardır benim. Kılıçlı kedi, El Macho Gato, süte fısıldayan. Ben çizmeli kediyim. Acı fasulye aşkı. Sen fırlat beni. Kalanınız şarkıyı hızlı çalın. Dev buradayım. Bak süper bir şey geliyor. Gracias, harikaydınız. Evlerinize dönün. İyi akşamlar. Daha gitmediniz mi? Tamam. Bir numara daha. Ben bu numaraya efsaneler ölmez diyorum.
Shrek masallarından yeni bir hikaye.
Kötü bir haberim var. Sen öldün.
Doktor, sakin ol. Ben çizmeli kediyim. 9 canım var benim.
Peki şu ana dek kaç kez öldün?
Aa, matematiğe kafam basmaz. Hola señorita. Gazpacho içer miyiz? Bunda karides mi var? Bir kedi hep dört ayak üstüne düşer. İşte bak. Bak. Ha. Bak. <laughs> Abi de bugünkü dev vardı. Bununla kaç etti? Aa, 4 mü?
8 can etti kedi. Son ömrünü nasıl yaşayacaksın?
Elinde tek ömür kalınca kıymetini biliyorsun.
Bu yıl
Sür köpek!
her macerayı
Korkut beni sıkıysa.
son maceran gibi yaşa.
Altın saçlı kız ve 3 ayı. Suç ailesi.
Ölmüş olman gerekirdi.
Ah!
Hep böyle oluyor. Ne zaman ekip olsak işler karışıyor.
Güven bana.
Güvenmen lazım. Şu gözlere bak.
O da şirin mi yani?
Hele o patiler ne kadar da şeker.
Çizmeli Kedi. Son Dilek.
Peki bu nasıl?
Dur, yoksa fıtık olacaksın.
Yakında sinemalarda.